Selam arkadaşlar. Hepinize mutlu, huzurlu, keyifli bir gün diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz, keyifli misiniz, yolunda mı her şey? Umarım iyisinizdir, umarım keyiflisinizdir. Ben bilinçaltı ve enerji terapisti ve tarot okuyucusu Emine Bengi. Bugün sizlere ex partner açılımı yapmak istiyorum. Aklınızdaki ex partnerlerinizin enerjisinde ne var, ne düşünüyorlar, ne hissediyorlar sizinle ilgili. Bununla ilgili tarot açılımı yapmak istiyorum. Kartlarımı her zamanki gibi önden seçtim. Yine kart seçmem gerekirse seçeceğim. En doğru cevapların, en doğru mesajların bizlerle buluşmasına niyet ediyorum. Benden başlayarak bütüne şifa olsun. Evet arkadaşlar, bakalım kartlar bize nasıl bir hikaye anlatacak. Şimdi e, arkadaşlar, aklınızdaki ex partnerleriniz e, geçmişte e, ben diyor biraz böyle bağımlılık çalıştırmış olabilirim. Sinsi bir yerden hareket etmiş olabilirim. Belki sana yalan söylemiş olabilirim. Belki arkandan iş çevirmiş olabilirim. Belki ilişkinin içinde e, önceliğimi senin önceliğimi e, senden yana kullanmamış olabilirim diyor. Yani geçmişte biraz aklınızdaki kişiler sinsice hareket etmiş arkadaşlar. Biraz böyle e, karanlık bir yerden, e, ego çalıştıran bir yerden, şeytan kartı nefsimize yenik düştüğümüzü, e, aslında yapmamamız gereken şeyleri yaptığımızı, karanlık bir yoldan gittiğimizi, bu yolun karanlık olduğunu bildiğimiz halde bu yaptığımız yaptığımız şeyin bize haz verdiğini, bu yüzden kendimize engel olamadığımızı e, söyler. Yani aklınızdaki kişiler geçmişte çok dürüst davranmadığını söylüyor. Ben biraz şeytan enerjisiyle sana geldim diyor. Biraz karanlık taraftan baktım sana, bize, ilişkimize diyor. Biraz diyor arkandan iş çevirmiş olabilirim, sana yalan söylemiş olabilirim. E, ilişkinin içinde önceliğimi senden yana kullanmış, kullanmamış olabilirim ve bu konuda ben pişmanım. Çünkü diyor ben şu anda yokluktayım. Senden uzakta kalmakla, senden e, bir şekilde mahrum olmakla e, beraber ben bir yokluktayım, ben bir kıtlıktayım diyor. Bunu anladım. Geç oldu. Çünkü diyor hani senin yokluğun bana o kadar güzel şeyleri kaybettirdiğimi an- anladım ki diyor senin yokluğunda. Sen bana arkanı döndüğünde, sen benim hayatımdan çekip gittiğinde ya da e, bana kendinle aranda bir mesafe koyduğunda ben kendimi gerçekten terk edilmiş, gerçekten yoklukta, gerçekten karanlıkta hissettim. Ama şimdi fark ediyorum ki diyor şu anda şu güncel ener- enerjimde, andaki enerjimde fark ediyorum ki diyor biz seninle gerçekten e, bir çatı altında çok mutlu olabilirmişiz. Aslında biz birbirimizi hem maddi anlamda hem manevi anlamda tamamlayabilirmişiz ve aşıklar kartıyla da aramızda sevgi, uyum, tutku, aşk her şey varmış diyor. Aslında diyor aşıklar kartıyla biz birbirimize denkmişiz. Biz birbirimize uygunmuşuz. Aslında bunun kıymetini ben çok zor anladım, çok geç anladım diyor. Kupa Altılısı kartıyla geçmişe özlem duyduğunu, sizi, sizi özlediğini, geçmişte yaşadığınız anıları, zamanları, hatıraları özlediğini, e, şu anda geçmişin enerjisiyle e, vakit geçirdiğini, yani sizi sık sık hatırladığını, belki resimlerinize baktığını, baktığını, belki bir sto- stoklama enerjisini de verir bu kart. Yani sizi sosyal medyadan e, takip ediyor olabilir. Size arkadaşlarınıza soruyor olabilir. Fotoğraflarınıza bakıyor olabilir. Yani bu kişinin, aklınızdaki kişinin andaki enerjisinde size karşı yaptıklarından dolayı pişmanlık var. Hatalarına, hatalarının e, farkına varmak var. Bu hatalardan duyduğu pişmanlık var. Adalet kartıyla da ben artık diyor fark ettim bir şeyleri yanlış yaptığımın, e, adaletsiz davrandığımın, hem sana hem kendime adaletsiz davrandığımın fark, farkındayım diyor. Ben diyor düne kadar kılıç beşlisiyle hep bir savaş halindeydim diyor. Bir e, itiş kakış halindeydim seninle diyor. Belki sana gücümü ispat etmeye çalışıyordum. Belki sana e, kendimi bırakmak istemiyordum. Belki bu ilişkinin içinde güçlü durmak için, e, belki sana gücümü teslim etmemek için e, seninle savaştım, kendimle savaştım. Ama kılıç beşlisi bir yerde de der ki ben artık e, sana yenilmeyi kabul ediyorum. Kılıç beş, beşlisi yen, bir durum içindeki yenmeyi ve yenilmeyi, bir savaşın içinde, bir mücadelenin içinde olduğumuzu, bazen bu mücadeleden kazançla bazen de kayıpla çıkacağımızı söyler. Hem elimizde kılıcımızla gardımızı almışızdır, bir elimizdeki kılıcı yere, yere indirerek mağlubiyeti kabul ettiğimizi de söyler sembolojik olarak bu kart. Yani kılıç beşlisiyle diyor ki ben senle artık itişip kakışmaktan, kendi içimde e, bu ilişkin içindeki gücümü korumaya çalışmaktan vazgeçtim. Evet, evet diyor, ben hep kılıç kralı gibi sana karşı soğuk ve mesafeli davranmış olabilirim. Sana duygularımı tam manasıyla, tam anlamıyla aktaramamış olabilirim. Ama ben şu anda fark ettim ki diyor, evet ben bize haksızlık etmişim, sana haksızlık etmişim. Karanlık bir yerden e, kötü niyetli bir yerden ilişkinin içinde olmuşum. Yani senin arkandan iş çevirmişim ben. Çok dürüst davranmamışım bu ilişkinin içinde de ve bu hal beni üzüyor. Bu hal beni e, gerçekten senden uzakta kaldığım için, senden mahrum kaldığım için beni karanlıkta, kısır bir enerjide bırakıyor ve ben adalet kartıyla e, yaptığım haksızlıkların farkındayım ve değnek sekizlisi kartıyla bir iletişime geçmek istiyor aklınızdaki kişiler arkadaşlar. Yani bu iletişime geçme isteği e, üçüncü kişilerden yardım da isteyebilir. Arkanı, arkanı, aa konuşamadım.
Arkadaşlarınızdan, dostlarınızdan, ailenizden, yakın çevrenizden size sizinle iletişime geçmekle ilgili yardım da isteyebilir arkadaşlar. Kılıç, pardon, tılsım üçlüsü bunu da verir. Hem parasal iş, kariyer konuları ile ilgili toplantılar yapmayı, akıl akıl alışverişini, fikir alışverişini anlatır. Ama bu duygusal bir açılım olduğu için, partner açılımı olduğu için aklınızdaki kişiler size sizinle iletişime geçmekle ilgili üçüncü kişilerden yardım isteyebilir, fikir sorabilir arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişilerin enerjisinde böyle bir şey var. Ama adım atacak mı? Bununla ilgili net bir eylem kartı vermemiş arkadaşlar. Yani aslında enerjisinde geçmişle ilgili yaptığı şeylerden dolayı duyduğu pişmanlık var. Aslında sizin bir, sizinle olan birlikteliğinde ne kadar birbirinize uyumlu olduğunuzu, maddi manevi her anlamda tamamlanabildiğinizi, aşıklar kartıyla aranızdaki uyumun, aşkın, tutkunun aslında ne kadar birbirinize denk olduğunu fark etmiş ve e, kupa altılısıyla sizi özlediğini, sizi merak ettiğini, sizi stokladığını, sizi arkadaşlarınıza falan sorduğunu da söylüyor. Tılsım üçlüsüyle siz senden haber almaya çalışıyorum diye sana e, belki e, yaptığım hataları telafi etmekle ilgili bir şeyler anlatma isteğim var, iletişime geçme isteğim var. Ama şu anda bunu nasıl yaparım bilmiyorum diyor. Kılıç kralıyla biraz uzak durmaya çalışıyorum, biraz mesafeli durmaya çalışıyorum. Sanki hiçbir şey umurumda değilmiş gibi durmaya çalışıyorum diyor. Ama kılıç beşlisiyle diyor ben gardımı indirdim. Ben artık seninle didişmek istemiyorum. Ben seninle bir orta yol bulmak istiyorum diyor arkadaşlar. Yani tılsım üçlüsüyle oturalım, konuşalım, bir şeyleri paylaşalım. Belki birbirimize söyleyeceklerimiz, anlatacaklarımız vardır diyor arkadaşlar. Peki eyleme geçecek mi? Hiç eylem kartı vermemiş kartlar. Eyleme geçecek mi? Bir adım atacak mı aklınızdaki kişi? Pişmanlığını dile getirecek mi? Yine değnek dörtlüsünde olduğu gibi sizinle bir çatı altında mutlu olmayı istiyor. Tılsım onlusunda olduğu gibi sizinle her anlamda tamamlanmak istiyor. Ve geçmişte böyle olduğunu yeni fark etmiş, bunun pişmanlığını da yaşıyor. Peki bununla ilgili bir adım atacak mı? Değnek Prensi, evet arkadaşlar, eyleme geçme isteği var ama biraz e, düşünüyor. Nasıl yaparım, nasıl ederim, nasıl bir yol izlemeliyim? Biraz böyle bu ara e, plan yaptığı, e, bir inceleme, ön inceleme yaptığı bir süreç. Ee, yani değnek dokuzlusu, tılsım prensi ve e, kupa sekizlisiyle e, kalbimin kırılmasından korkuyorum diyor. Evet, sana gelmek, eylemsel bir adım atmak, E, veya aklımdaki e, iletişime geçme halini, seni özlediğim için iletişime geçmek istiyorum. Bir şeyleri sana anlatmak istiyorum. Adaletli davranmak istiyorum bu sefer diyor. Çünkü diyor ben hani kılıcımı bıraktım. Bu sefer adaletli davranmak istiyorum. Ne olması gerekiyorsa, ne yapılması gerekiyorsa onu yapmak istiyorum ama ama diyor değnek dokuzlusuyla da biraz böyle diyor elimde elimdeki sahip olduğum şeylere sahip çıkarak biraz böyle kenardan da izliyorum seni. Evet. Ee, aa, yine takıldım. Ara ara enerji kesildi bugün. Niye böyle oldu? Kimlerle uyumlanıyorum acaba? E, Tılsım Prensi ile somut bir adımla gelmek, bu konuda eyleme geçme fikri var. Ama bir yandan da sahip olduğu şeylere e, bakıp ya acaba hiç bu düzeni bozmasam mı? Acaba gidersem hayal kırıklığına uğrar mıyım? İstediğimi alamaz mıyım? Korkusu da var arkadaşlar. Eyleme geçme isteği var ama bir yandan e, sizden alacağı tepkiyi, cevabı bilmediği için korkuları da var. İki fikirde net bir şey vermedi kartlar. Yani hem durup bekleme, uzaktan bakma enerjisi de var. Hem de değnek prensiyle bunu, bu eylemi, planı harekete geçirmekle ilgili düşüncesi de var. Ay kartı korkuları verir. Yıldız kartı yeni bir şans istiyor arkadaşlar sizden. Yani ikiniz için bir şans istiyor. İmparatoriçe ve yıldız kartlarıyla diyor ki yani biz e, ben ikimiz için bir şans istiyorum diyor. Sen benim diyor gözümdeki imparatoriçesin. Yani bunu e, erkek arkadaşlarım dinliyorsa kendilerine göre yorumlasınlar. Bayan arkadaşlarım dinliyorsa da bunu imparator kartı olarak yorumlasınlar. Yani aklınızdaki kişilerin gözünde siz çok değerli, çok kıymetli, gerçekten e, ışıl ışıl parlıyorsunuz. Sizi o kadar güzel görüyor ki, sizi o kadar yakışıklı görüyor ki, sizi üreten, çalışkan, bereketli, bereketli tuttuğunu koparan, kalbi güzel, ruhu güzel. Yani siz onun gözünde tam bir imparator, tam bir imparatoriçesiniz arkadaşlar. Sizinle e, yeni bir temiz bir başlangıç yapmak, bir şans yakalamak. Belki sizi sizden bu şansı istiyor. Bana diyor bir şans ver. Ben senin benim gözümde ne kadar değerli olduğunu, seni nasıl gördüğümü, seni e, hayatımda, kalbimde nereye koyduğumu sana, sana anlatabileyim. Bana bir şans ver diyor. Ama senin bu şansı bana vermemenden ben çok korkuyorum. Korktuğum için de uykusuz geceler geçiriyorum, karanlık geceler geçiriyorum. Lütfen e, benim bu korkularımdan e, temizlenmem, arınmam ya da e, sana korkularımı arkada bırakarak e, bir yeni bir sayfa açabilmek, senden bir şans alabilmek, senin bana bir şans verebilmen için diyor.
Bana bir işaret gönder. Evet, ben sana gelmek istiyorum. Eylemsel bir adımda bulunmak, somut bir adımla gelmek istiyorum. Ama aynı zamanda da korkuyorum senin beni istememenden, senin bana tamamen sırtını dönmüş olmandan, benden vazgeçmiş olmandan korkuyorum diyor arkadaşlar. Kupa Prensi ve Kılıç Dörtlüsü. Arkadaşlar hep iki fikirde. Yani hem Kupa Prensi ile aşkını, kupasını, elinde çiçeğini, elinde hediyesini e, alıp gelmek, size e, kalbindekini söyleme isteği var. Ama aynı zamanda da kupa dört, pardon, kılıç dörtlüsüyle böyle kenarda bekleyip e, bir uzaktan izleyeyim, bir bakayım, bir kokuya, bir kokayım, bir e, ortamı koklayayım. Yani böyle bir bir şeyler anlamaya çalıştığı bir hal de var. Yani iki halde, iki uçta gidip geliyor ruh hali. Hem size gelmek hem de korktuğu için geride durma enerjisi var arkadaşlar. Yani eylemsel bir şey şu an için görünmüyor. Ama aklınızdaki kişinin aklında, fikrinde, duygularında ve kalbindesiniz arkadaşlar. Halen bağlantınız devam ediyor. Evet, kartların enerjisi böyleydi. Anlattığı hikaye böyleydi. Umarım en doğru cevaplar, en doğru mesajlar bizlerle buluşmuştur. Benden başlayarak bütüne şifa olsun. Hoşçakalın.